Merhabalar, H üçgen yazılımın genel arayüzünden bahsedeceğiz şimdi bugün. Ee, öncelikle e, H üçgen yazılım altmış dört bit yapısında çalışıyor. Ee, yukarıdaki sekmelerde genel çizim, görünüm, harita, raster ve yardımcı işlemler sekmesi, bunlar ana modüllere ait butonlar. Ee, üç D Surf, Magen, Kübajgen gibi yazılımlar da e, ekstra sektöre göre değişen farklı modüller. En sağ tarafta bu ribbon e, tipini değiştirebilirsiniz. Örneğin ben en çok bunu kullanıyorum. İlk demo kurduğunuz zaman Basic e, grubunda Basic ribbon stiliyle gelecek. Bunları isterseniz istediğiniz gibi aşağıdaki seçeneklerle, farklı seçeneklerle değiştirebiliyorsunuz. E, burada yaptığınız değişiklikler alt editörlere de yansır. E, yani örnek veriyorum. Kontrol T ile açılan tabaka yöneticisine tıkladığım zaman bakın bu ribbon stilinin editör penceresi buymuş. Ancak farklı bir şey seçersem onu, ona göre e, editörlerin de içeriği değişmiş olur. Genel menüsü butonu, çizim menüsü butonu şeklinde e, butonlar. Olabildiğince bunları toparlamaya çalıştık. Görünümle ilgili olan bir, e, sorularınız için görünüm sekmesini, işte hat kalınlıklarını göster, zoom faktör değerinde olsun, e, doğruluk, doğru kodları, doğru kod etiket boyları, ekran rengi ve benzeri özellikler için bu görünüm menüsünü her zaman kullanabilirsiniz. Herhangi bir kısa yol için alt butonunu uzun tıklayarak alt butonu uzun tıklayarak ilk önce ribbon menüdeki kısa yollara ve hızlı erişim araçlarındaki kısa yollara ulaşabilirsiniz. Mevcutta en çok kullanılan kısa yolları şu şekilde işlemin üzerine geldiğiniz zaman altta bir hint olarak açmaya çalıştık. İşte dosya ekle, kontrol E, tabaka yöneticisi kontrol T gibi işlemleri de buradan e, açmaya çalıştık. Bakın şunlar da diğer işlemlerin kısa yol butonları. E, hızlı erişim araç çubuğu var bakın arka, alt, alt bölümde. Kurulumla beraber bir e, bizim uygun gördüğümüz, sizlerle görüşerek tabii ki uygun gördüğümüz bir hızlı erişim araç çubuğu var. Ancak siz bunları değiştirebiliyorsunuz. Örneğin görünüm alanı sayısını görmek istemiyorum derseniz fare sağ tuşla üzerinde bu çubuktan taşı diyebilirsiniz. Obje özelliklerini görmek istiyorum derseniz de o, e, fare sağ tuşla hızlı erişim araç çubuğunu ekle diyebilirsiniz. Menü yapısını kendinize göre özelleştirebilirsiniz. Örneğin fare sağ tuşla bu ribbon menü e, üzerinde fare sağ tuşla özelleştirme şerit işlemine tıklayarak buradaki butonları kullanıp kendinize ait yeni bir sekme tasarlayabilirsiniz. Örneğin ben bir e, yeni bir kategori oluşturayım. Adına H üçgen diyelim. E, bunun bir sekmesi olsun. Yine bu burada H üçgen sekme adını kullanayım. Bunun altında hangi gruplar olacak? Yani H üçgen sekme yukarıda görmüş olduğunuz Magen gibi, üç D Surf gibi, yardımcı işlemler gibi sekme anlamına geliyor. Bunun altındaki ekran, obje görünümleri, ayarlar gibi grupları da yeni grupla oluşturabilirsiniz. Örneğin burada harita işlemleri olsun.
Tekrar gelip şurada yeni bir grup daha oluşturalım. Burada çizim işlemleri olsun gibi kendinize ait gruplarda tasarlayabiliyorsunuz. Şimdi bu grupların içerisini doldurmam lazım tabii ki. Bu grupların içerisini de şöyle dolduralım. Ee, mesela doğru, çoklu doğru vesaire işlemler haritanın altında yer alsın. İşte şu diğerleri de çizim işlemleri altında yer alsın diyebilirsiniz. Tamam dediğiniz anda bu arada bunları bir X M L dosyasına yazıp veya yazılan bir X M L dosyasından da geri çekebiliyorsunuz. Tamam butonuyla bakın H üçgen sekme adında bir sekmemiz oluştu. Bunun içerisinde harita ve çizim işlemleri olmak üzere iki ayrı grup ve bu grubun altında da işlemlerimiz yer aldı. Bu bölümde açık olan projeleri yer aldığı bölüm. Üzerine tıkladığınız zaman tabii ki proje ekranı açılır. Burada Kontrol Tab dediğiniz zaman projeler arasında geçişler yapabilirsiniz. Kontrol Tab butonuyla. Bu projeler arasındaki geçişleri isterseniz şuradaki sekmeleri de kullanabilirsiniz. Ee, bu sayede projeler arası geçişler yapabilirsiniz. Benim bir ekranımda birden fazla proje dosyasını aynı anda görmek istiyorum diyebilirsiniz. Bunun için herhangi bir projeye fare sağ tuş, yatay veya dikey hangi şekilde görmek istiyorsanız, örnek veriyorum dikey olsun. Bu da dikey olsun. Bakın bir ekranda betonarme D W G isimli bir proje dosyam. İkinci e, proje dosyam işte eğitim B iki şeklinde bir proje dosyam. Üçüncü proje dosyamda yine yağmur suyu ezbüt e, D W G dosyamda aynı ekranda bunları gözlemleyebilirsiniz. E, ardından bunları mesela bir tanesini çıkarıp ikinci bir monitörünüz varsa, ki benim var şu an sağ tarafta, sağ tarafa taşıyabilirsiniz. Yani ikinci bir monitöre taşıyabilirsiniz. Veya tekrar bunları gelip birleştirebilirsiniz. Bunun aynısını yatay olarak da yapabilirsiniz. Yatay sekme grupları şeklinde. Yatay sekme grupları olarak da bunları gözlemleyebilirsiniz. Bu veri dosyasında kontrol butonu ve fare sol tuşa basılı tutarak fareyi hareket ettiriyorum. Kontrol butonu ve fare sol tuşa basılı tutarak fareyi hareket ettirmeniz halinde e, veri tamamen üç boyuta döner. Görünüm menüsü altında görüntü stillerini değiştirebilirsiniz. Örneğin bunlar taralı olmasın. O zaman e, tanımlı sınırlar demeniz lazım. Veya işte gizli çizgiler olsun üst üste gelen yüzeyleri görmek için. Veya bunlar taralı olsun gibi farklı seçenekleri kullanabiliyorsunuz. Bir ekranı birden fazla ekrana bölebilirsiniz. Yani bir proje ekranını birden fazla ekrana bölebilirsiniz. Bunun için görünüm alanı sayısını dörde kadar arttırabiliyorsunuz. Yani bir projeyi dört ekrana kadar bölebiliyorsunuz. Bakın iki tane ekranım olmuş oluyor. Ekranı aktif hale getirmek için fare imlecini o ekran içerisine getirip e, farenin tekerlek tuşu üzerine bir kez tıklamanız halinde bakın şu an sağ taraftaki ekran aktif hale geliyor. Sol taraftaki ekran aktif hale gelmesi için fare imlecini sol tarafa götürüp tekerlek butonu üzerine bir kere tıklıyorum ve sol taraftaki ekran da aktif hale gelmiş oluyor.
Her bir ekranı ayrı ayrı iki boyut ve üç boyutta kullanabilirsiniz. Örneğin ben sol taraftaki ekranı üç boyut yaptım. İşte sağ taraftaki ekranda da şurayı görmüş olalım. Burada herhangi bir seçim yaparsanız, örnek veriyorum sağ taraftaki iki boyutlu ekranda bir seçim yaparsanız, bakın bu sol taraftaki üç boyutlu ekranda da senkronize bir şekilde yansır. Burada işte e, delete tuşuyla sildim, kontrol Z ile geri aldım şeklinde işlemler iki boyut ve üç boyutta, e, daha doğrusu kaç ekran varsa bu ekranlar arasında senkronize bir şekilde çalışırlar. Tekrar iki boyuta dönmek için e, şuradaki görünüm menüsü altındaki üç D tipini ayarla deyip e, üç D bakış konumuna yukarı demeniz yeterli. Tekrar tek ekrana dönelim. Onun bir fare sağ tuş kısa yolunu da yapacağız. Şurada fare sağ tuş işlemlerimiz var. Ee, en son tıkladığınız işlem tekrar et olarak en üstte yer alıyor. Limit bul, yaklaş ve buralarda bazı işlemler şu an geliyor. Dolayısıyla fare sağ tuş işlemlerini de kullanabilirsiniz. Tabaka yöneticisini kullanmak için genel menüsünün altında tabaka yöneticisi işlemine tıklayabilirsiniz. Kısa yolu kontrol T'dir. Ben burada bir filtre vermişim. E, tabaka yöneticisini detaylı olarak başka bir videoda anlatacağız. Ancak şunu söyleyeyim. Görmek istemediğiniz özellikleri sürükle bırakla mouse'un sol tuşuyla aşağı doğru bırakabilirsiniz. Her bir kolonda bakın şuradan filtrelemeler yapabilirsiniz. İşte içerisinde C tin, C orta tire tin olan tabakaları bana göster derseniz ekranda sadece onlar gelir. Sol tarafta tabaka grupları yer alır. İşte proje tabakaları, Civil üç D tabakaları, kullanılan tüm tabakalar vesaire gibi. Siz de isterseniz yeni bir tabaka grubu oluşturup tabakaları daha kolay yönetebilirsiniz. Şeklinde farklı filtreleme ve detay özellikler yer alır. Bir de tabii ki obje özellikleri menümüz söz konusu. Aslında obje özellikleri deyip grafik ekranda objelerini seçebilirsiniz veya herhangi bir objeye tıklamanız halinde sağ tarafta zaten obje özellikleri menüsü açılacak. Bu obje özelliklerini istediğiniz yere konumlandırabilirsiniz. İkinci monitörünüz varsa, ben de çok sık kullanıyorum, İkinci monitöre bunu atabilirsiniz. Bu şekilde daha geniş bir ekran size sunmuş oluyor. E, obje özelliklerini bu anlamda hem iki boyutta hem üç boyutta kullanabilirsiniz.